İş bu diyor. Koray Aydın var telefon attığımızda. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı, o da bu süreçte en yakın takip eden süreci isimlerden birisi. Hoş geldiniz Sayın Aydın.
Teşekkür ederim Yavuz Bey, sağ olun.
Şimdi tabii siyaset dünyası bu meseleyi konuşuyor. Pek karşılaşılan bir olay, bir vaka değil bu siyasette. Yani bir il başkanının bir dosyayı il seçim kuruluna götüreceğini bilmemesi ya da geç götürmesi. Bazen Burhanettin Bey doğru ifade etmediğini de söyledi. 4'te gittim dedi ama biz kamera kayıtlarına baktık. 5'i geçe anca adliyeye giriş görünüyordu orada diye. Nasıl açıklıyoruz bunu? Yani siz artık netleştirdiniz mi kafanızda bu mesele şunun için olmuştur diye?
Yani şöyle, yani aslında işi hiç sağa sola çekmenin bir manası yok. Şimdi biliyorsunuz Türkiye genelinde bütün ilçelerde ve il merkezlerinde bunları il teşkilatları ve ilçe teşkilatları seçim kuruluna götürür, teslim eder.
Evet.
Bununla ilgili isimler belirlenir. Bunlar Yüksek Seçim Kurulu kanalıyla bütün ilçe seçim kurullarına verilir. Bütün bunların işlemleri bizim seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız tarafından zamanında bir de eğitimler verilerek, ilk eğitim Ekim ayında verilmiş. Ondan sonra kademe kademe her ay verilerek devam eden bir süreçte bunların nasıl davranılacağını herkese anlatılmış bir konudur. Şimdi böyle olunca şöyle diyelim. Şimdi Türkiye genelinde bütün ilçelerde, illerde hiçbir sorun olmamış.
Evet.
Yani sadece bir ilde, Mersin'de bir problem yaşanmış.
Ve İYİ Parti'nin çok iddialı olduğu bir ilde oluyor bu olay.
Evet, yani şimdi tabii böyle olunca buna şüpheyle bakmak normaldir. Biz de şüpheyle bakıyoruz. Bu konuda görev ve sorumluluğu olan hem il başkanımıza ve hem de seçim işlerinden sorumlu il başkan yardımcısı nezdinde ağır bir ihmalin olduğu görülüyor. Bununla ilgili Seçim İşleri Başkanlığımız zaten suç duyurusunda bulundular. Çünkü suç duyurusunda bulunan bir diğer unsur da Milliyetçi Hareket Partisi'nin Mersin Büyükşehir adayıdır. Hamit Tuna Bey'dir. Çünkü Hamit Tuna Bey de bir Twitter'ında bir paylaşımda bulundu. Orada diyor ki, evet, orada diyor ki bizim Sayın Başkanımız için İYİ Parti'den bile aday olamayacak diyor.
Aralıkta. Evet, göreceksiniz İYİ Parti'den bile aday olamayacak.
Görecek, İYİ Parti'den bile aday olamayacak. Şimdi bu çok iddialı bir söz. Kolay kolay söylenebilecek bir söz değil. Bunun altı dolu olmadan böyle bir iddiada bulunmak öyle çok kolay bir şey değildir. Belli ki o sözün devamında bir elin buraya uzandığı ve bir takım ilişkilere dayalı olarak böyle bir durumun ortaya çıktığı görülüyor.
Koray Bey, savunma ne?
Çünkü biz
Siz konuşmuşsunuzdur. Sonuçta teşkilattan sorumlusunuz. O il başkanı orada görevlendirilirken de
ben de konuştum da bu işten sorumlu olan genel başkan yardımcılarımız da gerekli konuşmaları yaptılar.
konuştular. Ne diyor yani? Gerçekten
Yani söylenilen sözün tabii inandırıcılığı yok. Özellikle bu seçim işlerine bakan başkan yardımcısı bu büyükşehir müracaatlarının genel merkez tarafından verileceğini bildiğini söyleyerek kendine bir savunma yapıyor. Halbuki kendisine bir zarf gönderilmiş. Zarfın içinde büyükşehir adaylarının teslimiyle ilgili de bir zarf var. <laughs> Yani zarfı açtığında bunu görmemek mümkün değil.
yani.
Kaldı ki bunlar hepsi eğitimden geçtiler. Bunun bilincinde olduklarını biliyoruz. Bir de her yer bunu yaptı da bir tek sen yapmadıysan böyle bir gerekçeyle bu geçiştirilebilecek bir konu değildir. Şimdi olaylar tabii birbiriyle bağlantılı da bakmakta fayda var. Bizim çok yakında Manisa milletvekilimiz de partimizden
Evet, AK Parti'ye geçti.
istifa etti. Şimdi bu arkadaşımız işte 3 ay önce ticari olarak iflas etmişti. Allah kimseyi düşürmesin. Zor bir durumdur. Hatta tefecilerin eline düştüğünü kendisi söyleyerek etraftan da yardım isteyecek kadar zor günler geçirdi. Ama arkasından öyle bir metin kaleme alınarak istifa etti ki bu normalde o arkadaşımızın normalde yapacağı bir şey değil. Yani bütün milletvekili arkadaşlarını, bütün partililerini durup dururken, ortada hiçbir şey yokken PKK ile işbirliği yapmakla suçlayarak ayrılmış olması hangi bedelle bunun altına imza attığının en belirgin özelliğidir. Şimdi bunu da çok yakında tanıdığımız için, yani yaşadığımız için.
Şu küçücük bir virgül koyalım müsaade ederseniz. Tamer Akkal'dan bahsediyorsunuz, Manisa Milletvekili.
Evet, evet, evet.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için AK Parti'den aday olmayı bekleyen bir ismi ikna etmek üzere çalışma yaptığını da orada yerelden haber almıştık ve bundan kısa bir süre sonra
Doğrudur, kendisi görevliydi. Büyükşehir adayını belirlemek üzere bütün temasları da kendisi yapıyordu.
o müzakereleri yürüttükten kısa bir süre sonra İYİ Parti'den istifa edip AK Parti'ye geçti.
Evet. Evet. Dolayısıyla bunları üst üste koyduğumuzda, yani yaşanan bütün bu olaylar, yani İYİ Parti üzerinde bir kirli bir elin içimize sokulduğunu ve bu işlerin böyle bir organizasyonla yürütülebildiğini gösteriyor. Ama bunlardan etkilendiğimizi düşünmüyoruz. Çünkü biz kurulduğumuz günden beri önüne her türlü zorluklar çıkarılarak bu süreci yaşayan bir siyasi partiyiz. Adeta bu işi yaşayarak öğrendik. Bizde bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. İnşallah Burhanettin Bey aday olacak gene ve Mersin halkının büyük teveccühüyle orada Büyükşehir Belediye Başkanı seçilecek diye düşünüyorum.
Onu soracağım o tarafında çünkü bir takım iddialar da var. Hukuki anlamda bir takım pürüzler olabilir mi diye kafalarda küçük soru işaretleri var ama Size yönelik de eleştiriler okudum ben sosyal medyada, internet sitelerinde. Bu teşkilatı belirleyen Koray Aydın'dır. Eğer bir işbirliği yapıldıysa, içeride komplo düzenlendiyse Burhanettin Kocamaz'a, bunun bir sorumlusu da Koray Aydın'dır diye. Kendinizi sorumlu hissediyor musunuz?
Yani bunu yazıp söyleyen arkadaşlar işte parti içi meselelerle dayalı olarak eline fırsat geldiğinde bunu kullanan ve sözlerini ve söylemlerini o fırsata göre söyleyen arkadaşlar. Bunun bir kıymeti yok. Çünkü bu benim sorumluluk alanımda değil. Zaten bununla ilgili hem seçim işleri başkan yardımcılığımız var hem de mahalli idarelerden sorumlu başkan yardımcılığımız var. Eğer satın alacak adam arıyorsanız her yerde bulabilirsiniz. Bu mümkündür. Bu niyetle alakalı bir şeydir. Eğer böyle bir kötü niyet varsa bunu bulunabilecek mecrada her zaman böyle insanlar olabilir. Esas konuşulacak olan siyasete uzanan bu kirli ellerin siyasete kazandırdığı bu seviyesizliğin müzakere edilip konuşulması gerekirken basit söylemlerden ve özellikle beklentilere dayalı, hesaplara dayalı, anı değerlendirmek üzere yapılan yorumlardan kurtulmak ve esas işin bu tarafının irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü siyasetimiz bu manasıyla kirleniyor. Olaya böyle bakarsak daha sıhhatli olur. Ben bu konuda bu işin sorumluluğunda olan partimizin hem seçim işlerinden sorumlu genel başkan yardımcımızın hem de diğer başkan arkadaşımızın bu konuda bütün sorumluluklarını yerlerine dört dörtlük getirdiklerini gördük. Bu konuda belki de hiçbir partide yapılmayan profesyonelce bir çalışma yapıldı. Eğitimden geçirildi. Bu eğitimden geçen insanların zaten böyle bir eksiklik yapması bana göre mümkün değil. Zaten bu hiçbir ilde de olup bir yerde oluyorsa da bunun arkasında olanın ne olduğunu anlamak için öyle çok kahin olmaya gerek yok.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı da bir açıklama yapıyor. Yaşar Yıldırım. Başka partilerin organizasyonlarına katılanlar oldu, içimizden ayrılanlar oldu ama biz kimseyi satmadık, seçimde satmadık. Dün akşam Mersin'de adam nasıl satılır ipçiler gösterdi diyor. Biraz tabii mantığa da ters ama sizin kızgınlığınız da ortadayken böyle bir bakış açısı koyuyorlar.
Yani şimdi şöyle bunu dikkat alıp da cevap verecek bir söylem değil. Dolayısıyla yani cevap vermek <laughs> ihtiyacı bile hissetmiyorum.
Üstüne konuşmayalım diyorsunuz. Peki.
Öyle demek daha doğru olur.
Peki Demokrat Parti'den aday olacak şimdi Burhanettin Kocamaz, aday oldu daha doğrusu. Demokrat Parti kendi adayını muhtemelen çekecek ve onu aday olarak gösterecek. İYİ Parti'den ayrılmış oldu böylece, istifa da etti. Bu sürece siz de genel merkez olarak destek verdiniz sanıyorum.
Evet tabii, yani Çünkü bizden aday olamadı. Yani adaylık müracaatı yapamadı. Şimdi şu anda hukuken yapılmış bir aday müracaatı yok. Oradaki seçim kurulu zaten internet hesabına girerseniz müracaat edenler arasında İYİ Parti'nin müracaatı gözükmüyor. Yani bu hukuken şu mana
Şimdi orada tam hukuki olarak şunu da savunanlar var. Bu başvuru oraya yapıldı, kabul edilmedi vakti geçtiği için ama başvuru yapılmış sayılır. Bu nedenle de Demokrat Parti'den aday olması yasal olarak mümkün değil gibi bir savda var.
yok, öyle hiçbir şey yok. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nda bu konuda daha önce yapılmış dünya kadar örneği var.
Öyle mi?
Tabii yani bir de oraya yapılmış bir müracaat yok ki. Müracaat kabul edilmedi.
Hı hı.
Kabul edilmeyince fiili gerçekleşme olmadı. Yani şeye dönüşmedi.
Yok, yok, yok hükmünde kabul ediliyor anladığım kadarıyla bu o zaman.
Tabii yani adam söylüyor, diyor ki ben senin müracaatını almadım diyor. Sitesine de koymuş. Zaten yok. Yani bizim bir müracaatımız yok. O bakımdan öyle bakılırsa bir engel olduğunu düşünmüyorum. Geçmişten de gelen sayısız örnekleri var. O bakımdan aday olacaktır ve inşallah oranın Büyükşehir Belediye Başkanı da olacaktır diye düşünüyorum.
Teşkilat da Burhanettin Bey için çalışacak herhalde Mersin'de.
Elbette, elbette tabii yani. Ya şu anda Türkiye genelinde bir ayağa kalkış var.
Yani bu
Yani herkes böyle bir haksızlığı kabul edemiyor. Yani artık bu bir Burhanettin Bey'in meselesi olmaktan çıkmıştır. Bir Mersin meselesi haline gelmiştir. Bir hak gaspı vardır. Oynanan kirli bir oyun vardır. Bu kirli oyunun aktörleri vardır. Ve bu kirli oyunun sorumlulukları vardır. Yani hiç kimse böyle ağız kalabalıklığıyla, biraz önce söyledikleriniz gibi ağız kalabalıklığıyla o söyleyen Genel Başkan Yardımcısının bu işin üstünü kapatamaz.
Yıldırım.
Yani ortada kirli, pis bir girişim var. O bakımdan şu anda Burhanettin Kocamaz Mersin halkına mal olmuş bir siyasetçidir. Allah nasip ederse aday olacak ve seçimi de kazanacaktır.
Seçim sonrasında Burhanettin Kocamaz'la İYİ Parti'nin ilişkileri devam mı edecek? Yani Demokrat Parti'de mi devam eder? Öyle bir şey konuşuldu mu hiç?
Ya şimdi sonrasını konuşmayalım. Şimdi bugünü konuşalım.
Bugünü konuşalım. Peki nasıl gelen tepkiler size? Adaylar belirlendi, seçim kurullarına iletildi, bir ittifak söz konusu. Özellikle iktidar partisinin ve ortağı diyelim, ittifak ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nin mitinglerde kullandığı cümleler ki bugün Cumhurbaşkanı da söyledi. İşte adaylar amblem kullanmıyor. Niye? Çünkü gizliyorlar kimlerle ittifak yaptıklarını. HDP diyemiyor, CHP diyemiyor. Ankara için örnek verdi onu. Ama benim milletim biliyor dedi. Bir HDP ile ittifak söyleminin hemen her yerde kullanıldığını görüyoruz. Resmi bir ittifak olmasa bile.
Yani bu tabii boş bir söylem. Zayıflığın işareti.
Etkiliyor mu sizin tabanınızı? Ben onu merak ediyorum.
Yok ya niye etkileyecek? Artık bu şeylerde millet bıktı usandı yani. Şu anda Türkiye'de herkes biliyor ki Sayın Cumhurbaşkanı Öcalan üzerinden HDP oyları üzerinde bir pazarlık yapıyor. Bu herkesin bildiği bir şey. Dolayısıyla kendi kusurunu, ayıbını örtmek için böyle bir söylem gerçekleştirdikleri anlaşılıyor. Bir de bunlar zaten HDP ile çok yakınlar. Yani aşağı yukarı uzun süren bir Yandaşlık dönemi yaşandı. Yani en son Dolmabahçe mutabakatıyla yan yana dizilerek Öcalan'ın 10 maddelik ultimatonu AK Parti'nin bakanları, grup başkan vekilleri, HDP ile beraber ortak açıklamışlar. Böyle bir alışkanlıkları var. Böyle bir anlayıştan geliyorlar. Dolayısıyla eğer böyle bir ittifak yapılacaksa buna yapmaya en yatkın parti şu anda iktidar partisi görülüyor. AK Parti görülüyor. Şu an itibariyle zaten bizim aldığımız duyumlara göre de yani Öcalan üzerinden HDP oyları üzerinde bir çalışma yaptıkları biliniyor. Bu söylemleri de bu çalışmalarının üstünü örtmek için kullanılan söylemdir diye düşünüyorum.
Son olarak Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak, bazı yerlerde tek aday çıkarıldı, bazı yerlerde CHP İYİ Parti'yi, bazı yerlerde İYİ Parti CHP'yi destekleyecek. Orada teşkilatların ortak çalışması, ki CHP'nin teşkilatlarında bir takım tartışmaların olduğunu görüyoruz şu sıralarda kendi içinde bile. İki teşkilatın bir arada çalışması konusunda nasıl bir izleniminiz var?
Yani şimdi şöyle, her ilin, her ilçenin kendine has özellikleri var. Yani her şeyi aynı il ve ilçeler için söyleyemezsiniz. Çünkü bu mahalli seçim, bunun parametreleri çok farklı. Tek boyutlu değil, çok boyutlu. Ama şunu söyleyebilirim. Yani şu anda %90 yerde böyle bir sıkıntı gözükmüyor. %10'luk bir yerde problem gözüküyor. O da normal karşılıyorum. Hatta benim beklentimin altında diyebilirim yani. Ben daha yüksek olur diye düşünüyordum.
Pekala, çok teşekkürler. Pekala, çok teşekkür ediyoruz Koray Aydın.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgiler için eksik olmayın.
İyi yayınlar diliyorum.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın'la konuştuk efendim.